Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Candy'den aldığım bu sticker şeylerini yapacağız. Şimdi ben açtım ama yine de bir bakalım, böyle stickerlar var. Şimdi arkadaşlar bir de böyle alt tabanı var. İşte şey var. Arkadaşlar arkada böyle böyle olacak. Böyleymiş. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Evet. Ay, zeminimizi buraya koyduk. Şimdi bu stickerları alalım. Bu, bunu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce bunu kullanacağım. Bunu şuraya yapıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Ben ama şuraya çıkartırken yanlışlıkla biraz yırtmışım. O kadarcıktan da bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar arkasına bakalım. Böyle. Şimdi arkadaşlar menüyü yapıştırıyorum. Menü nerede? Menü de burada. Yapıştıralım arkadaşlar, bakın. Evet, yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi saat yapıştıracağım. Neredeymiş saat? Arkadaşlar saat burada. Saati de alalım. Aldım arkadaşlar. Şimdi yapıştıralım. Arkadaşlar saati de yapıştırdım. Şimdi bakalım devamı nasıl yapmış. Hmm. Şimdi arkadaşlar dolap yapıştırdım. Şu dolabı. Böyle. Şimdi böyle bir şeyler olan. Yapıştıralım. Şimdi bulalım. Burada zaten büyük olduğu için hemen buldu, bulunuyor. Evet arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi içini dolduruyorum. Evet arkadaşlar bunları koydum. Bir de buralara da koymuştum. Bakın böyle görünüyor. Ama e, pek gözükmüyor yani. Biraz kötü gidiyor benimki. Şimdi bakalım başka ne var? Böyle şey koymuş. Hmm. Tamam. Onu da yapıştırıyorum, yapıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sticker yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi musluk yapıştıralım. Musluk da burada. Şimdi bu musluğun yanındaki şeyleri koyalım. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi bakalım başka neler varmış. Bu, bu stickerlar varmış. Bakın çünkü burada çizgi var arkadaşlar. Yap, ben yap, yapıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ve bu sticker. Arkadaşlar yapıştırmadan önce buraya da bir tane tavşan yapalım. Ve o tavşan bu tavşan. Yapıştıralım. Arkadaşlar yaptım. Şimdi bakalım yine.
Hmm. Şimdi ben buradakilerin üstünü yap yapalım. Yani e, bir de tavşanı koyalım. İlk önce tavşanı koyalım. Bu tavşan. Tavşanı da koyduk arkadaşlar. Şimdi buradaki eşyaları koyalım. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi burada da bir tane kısım varmış. Burayı da yapalım. İlk önce bunu alacağız. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Şimdi buradaki ekmekleri falan koyalım. Evet arkadaşlar, bu kadarını yaptık. Şimdi bakalım. Buradan da bakabiliriz arkadaşlar. Hmm, bu var arkadaşlar. Bunu da yapalım. Bu nerede? Bir saniye. Arkadan bakalım arkadaşlar. Şimdi önünde de bir tane bu var. Bunu da koyalım. Yani şu tabela. Burada tabela arkadaşlar. E, tabelayı koyduk arkadaşlar. Şimdi bunu koyacağız. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Şimdi içindekilerine bakacağız. Hmm. Böyle arkadaşlar. İçindekileri de yapıştıralım hadi. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Bir de arkadaşlar buradan da bakabilirmişim. Şimdi bu tavşanı yapıştıracağız arkadaşlar. Yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi ise bu çiçeği yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, çiçeği de yapıştırdık. Şimdi bu çiti ve kafe tablosunu da yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi ise şu burada gözükmüyor arkadaşlar çünkü happy and fun yazıyor. Bu çitleri yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi buradaki çitleri yap- yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi ise bu masayı yapıştıracağız. Ve eşyaları. Evet arkadaşlar, masayı yapıştırdık. Şimdi sandalye, sandalyelerini falan yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi ise diğer mas diğer masayı yapacağız. Burada gözüküyor. Ve oturanlarını falan her şeyini yapacağız. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi ise kişileri yapıştıralım. Yani şimdi ise buzdolabını yapalım. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi ne yapmadık? Ha, şurayı da yapalım arkadaşlar. Ben de diyorum ne eksik. Evet arkadaşlar, bu kısmını yaptık. Şimdi ise insanları ve şu çiçeği yapacağız arkadaşlar.
İlk önce pembeli kızı yapalım. Arkadaşlar böyle pembe bir kız var. Yani ya- yapıştıralım demek istedim yapalım yerine. Şimdi burada böyle bir tane tavşan var. Hangisi o? Bu. Şimdi bunu da yapıştıralım. Onu da yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi ise bunu yapıştıracağız. Onu da yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi bakalım bu adamı yapıştıracağız. Yapış, yapıştırdık arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapıştırmayı unutmuşuz. Bunu da buraya yapıştıracağız. Yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi ise hmm, bunları yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki bitkiyi yapacağız. Unutmuşuz. Yani yapıştıracağız. Arkadaşlar bir de masanın şurasına küçük bir tane yani şu bitkiyi yap yani yapıştıracağız. Onu da unutmuşuz. Onu da yapıştıralım. Yapıştırdık. Şunu da yine unutmuşuz şuraya arkadaşlar. Hemen yapıştıralım onu da. Yine yapıştırdık. Pencereyi de yapıştıralım. Evet arkadaşlar, pembeyi de yapıştırdık. Son olarak bunu da buraya yapıştırıyoruz. E, bitti arkadaşlar. İstediğiniz gibi buradan oynatabilirsiniz mesela. Bunu alıp böyle çıkartıp falan istediğiniz yerlere falan koyabilirsiniz. Ben çıkarmadım da mesela bu kahve götüreni buraya götürebilirsiniz. Ya da bunu buraya yapabilirsiniz. Çıkartıp da geri takabilirsiniz ya da kendiniz farklı bir kafe yapabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. İnşallah daha iyi stickerlar da sizin olur. Bay bay.